Merhaba Burç Tivi takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi sizler için ikili bir fal kapattım. Bir tanesini kendiniz için, diğerini sevdiğiniz bir insan için seçebilirsiniz. Ya da e, ikisini de kendiniz için, farklı niyetler, farklı dilekler için seçebilirsiniz. Ben şimdi e, öncelikle bu fincandan başlamak istiyorum. Bakalım bu fincanı seçen takipçiler için bu fincanda neler çıkmış, falınızda neler çıkmış hep birlikte bakmak istiyorum. Bakalım neler çıkmış. Oldukça karışık bir fal. Ee, çok düşünceler var. Çok sıkıntılar var. Siz neden bu kadar çok üzülmüşsünüz? Kendiniz o kadar çok üzülmüşsünüz ki yaşadığınız bir olay sanki sizin e, hani nefes alıyorum sadece diyebiliyorsunuz. Sanki sizi öldürmüş gibi. Yani e, sizi tamamen her şekilde bitirmiş gibi. Siz e, oldukça üzülmüşsünüz. E, oldukça sıkıntılar yaşamışsınız. Ama e, bakın burada sanki bir kayıya benzer, bir tekneye benzer bir şey var. Üstünde iki kişi var. Siz e, ufkunuzu, yelkeninizi iki kişiyle beraber, iki kişi olarak tekrar farklı bir yöne çevirmişsiniz. Kendi kayığınızı kendiniz çekiyorsunuz. Bütün e, umudunuz, hayalleriniz yine e, hep kendi başınıza ilerleyeceğiniz şekilde bir arkanızda duran bir insanla birlikte gözüküyor. E, hakikaten siz e, böyle o kadar karışıklık, o kadar sorun, sıkıntı, üzüntüler, yani bir insana ne yapılması, yapılmaması gerekiyorsa, ne o kadar bitirebilirse sanki size bir oyun içinde bu şekilde davranılmış. O yüzden e, o kadar sıkıntı, sorunlar yaşamışsınız ki. E, o yüzden de çok e, şu an için e, kendinizi pek iyi hissetmiyorsunuz açıkçası. Burada gizli kapaklı, böyle sanki üstüne perde çekilmiş bir şey var. Bir gizli olayı, sizden saklanan bir şeyi açığa çıkarabilirsiniz. Ondan sonra sanki rahatlayacaksınız. Yani sıkıntılı, sorunlu bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. İşinizle ilgili bir karmaşa olabilir bu yaşadığınız, aileyle ilgili olabilir. Her ne yaşandıysa bir şey sizden saklanmış. Ama siz rahat etmek için, kendinizi böyle daha böyle iyi hissetmek için bu gizli olayı, gizli bir perdeyi aralıyorsunuz ve öğreneceksiniz. Çok çok şaşıracaksınız. Yine bir yıkım yaşayabilirsiniz. Keşke daha iyi şeyler söyleyebilseydim ama gerçekten çıkan falı yorumlamak istiyorum. Yani ne ne çıktıysa düz bir şekilde. Ama bir insanın kafasına böyle vura vura kendinizi ifade edeceksiniz. Yani bu sözleriniz olabilir, konuşma şekliniz olabilir. Yani o insana haklı olduğunuz, o bu insandan yap, yapılmış olan haksızlıkları kendisinin kafasına vura vura e, göstereceksiniz, öğreteceksiniz, haklı haklılığınızı ispatlayacaksınız bir konuda. Bazı deliller var elinizde, sanki bazı belgeleriniz var bazı şeylerle ilgili.
Bunların hepsi ortaya çıkacak ve sizin dediğim gibi rahatlamanıza yardımcı olacak. Ama her şekilde dediğim gibi kendi kayığınızı kendiniz ilerleteceksiniz, kendiniz çekeceksiniz. Yani iyi yöne, güzel yöne doğrultmuşsunuz rotanızı. O şekilde devam edeceksiniz. Gene iyilikten, güzellikten hiç sorun, yani kendinizi iyilikten, güzellikten hiç çekimser bırakmayın. İyilikler, güzellikler arkanızda, etrafınızda olacak. Sadece dediğim gibi bazı şeylerin açığa çıkması gerekiyor. Yaşadığınız bazı sorunlar, sıkıntılar, üzüntüler hep buna dayalı çünkü yaşadığınız problemler. Yani sizi böyle çevrelemiş, kuşatmış gibi bir, bir sorun, sıkıntı gözüküyor. Bundan sonra, yani bazı şeyleri ispatladıktan sonra, bazı şeyler açığa çıktıktan sonra sizi daha rahat günler, daha böyle ılımlı, böyle sakin günler bekleyecek. Şu an için sadece bu karışıklık, karmaşa. Ama bir, bir insan sizin bir konuda gönlünüzü alıyor. Arkasına tak, saklamış olduğu bir buket çiçek var. Bir insandan bir özür bekliyorsunuz ve bu özür çok yakın zamanda gelecek. Size karşı bir özlem duyuyor bu insan. Sanki bu karışıklığın, bu sorunların başını çeken bir insan gibi bu. Artık özrü kabul eder misiniz, etmez, etmez misiniz? Artık o sizin elinizde gözüküyor. Ama dediğim gibi karışıklıklar etrafınızı çok kuşatmış, sorunlar sizi çok kuşatmış, çok yormuş. Bakalım tabağınızda neler var. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde çıkmış, e, sizi böyle çevreleyen, kuşat, kuşatmaya çalışan sorunlar, sıkıntılar böyle sizi bir, bir yerde sıkıştırmış. Bir işin içinden çıkamıyorsunuz ama bir insandan e, fikir olarak yardım alacaksınız, manevi olarak destek alacaksınız. E, çünkü tek başınıza belki aşamayacağınız bir sorun, problem olarak gözüküyor. E, kalp kırgınlığı var. Şurada bir kalp var ve kırgın, kırık bir kalp. Siz e, iki zamandır, yani iki yıl olabilir, iki hafta, iki ay olabilir, e, bir sorunlarla böyle hep e, tek başına mücadele etmeye çalışmışsınız. E, böyle yay gibi gerilmişsiniz hakikaten. Hep duaya sığınmışsınız. Hep arkanızda manevi olarak duran bir insan çıkmış. E, dediğim gibi bakın burada bir el var. Çok güzel, e, temiz, ferah bir el sizin omzunuza değecek. E, sanki böyle bir sihirli değnek gibi bütün sorunları, sıkıntıları böyle çekip alacak. Kendi gücüyle, kendi kuvvetiyle, e, kendi bilgeliğiyle size gerçekten yardımda bulunacak bir insan çıkacak. O yüzden şu an için karamsar düşünüyor olabilirsiniz ama e, yakın zamanda e, size gerçekten güzel bir el değecek size ve e, bu karanlıktan, bu sıkıntılardan sizi söküp alacak. En azından manevi olarak arkanızda destekte bulunacak size.
Ee, iyi olan, özü sözü bir olan bir insansınız, net bir insansınız. Ee, belirsizliği hiç sevmeyen bir kişisiniz. Yapı olarak biraz da inatçı bir kişisiniz. Ee, bazen inadınızla e, kırdığınız e, insanlar olabiliyor. Çok e, dik olarak böyle dik kafalı, dik başlı, e, inatçı bir insansınız. E, ama duygusal bir insansınız da aynı zamanda. Bazı olumsuz yönleriniz, e, olumlu yönleriniz, olumsuz yönlerinizi törpülüyor gibi. E, dediğim gibi başarılı bir e, zamanda olacaksınız. E, iş konusunda da olabilir, ailevi hayatında da olabilir. Yani bu sorunu üzerinizden attıktan sonra hep e, elinizde bir başarı kağıdı duruyor. Sanki bu kağıt sizi yansıtıyor. Yani bir ayna verilir böyle tertemiz, e, kendimizi görürüz. Aynı siz de onun gibi o belgeyle, o evrakla birlikte elinizde tutarak başarı e, kazandığınızı ispatlayacaksınız etrafınızdaki kişilere. Bazı insanlar size söylemiş olduğu sözlerden açıkçası utanacak, mahcup olacaklar. Yani özürleri bekleyeceksiniz, evet, ve özür dileyecek birkaç kişi var sizin etrafınızda. Siz o insanları yanıltacaksınız. Şöyle ki iyi anlamda yanıltacaksınız. Sizden beklemedikleri iyilikleri belki, yani iyi haberleri alacaklar. O yüzden de yanılıyorlar sizin için. Ama bir çift göz de hep sizi gözlüyor. Yani yapmış olduğunuz her şeyi böyle takip ediyor. Sanki böyle oturmuş sürekli sizi izliyor bir insan. Bu kişiyi siz çok iyi biliyorsunuz. Ee, ve o yüzden de dışarıda tutmaya çalışıyorsunuz. Yani çok e, hayatınıza dahil etmiyorsunuz bu kişiyi. Dışarıda kalarak sanki hep böyle bir yanaşarak, böyle size bir sokularak e, bir şeylere dahil olmaya çalışıyor. E, sivri bir insan, keskin e, çizgileri var bu kişinin. Sizden ne kadar uzak kalırsa o kadar e, iyi olacak sizin için. Dediğim gibi olumsuz şeyleri e, atacaksınız kenara, itiyorsunuz çünkü elinizle. E, olumsuz olduğu halde maddi kazanç sağlayacağınız bir durum olsa bile siz e, elinizin tersiyle itiyorsunuz. Çünkü maddiyattan önemli sizin için gerçekten maneviyat. E, bu tarz düşünen tabii ki çok insan sayısı az şu dönemde ama e, siz maneviyata, huz, iç huzura, e, saygıya çok önem veriyorsunuz. O yüzden e, bazı şeyleri elinizin tersiyle gözünüzü kırpmadan itebiliyorsunuz. Bu yüzden de birçok konuda aslında takdir ediliyorsunuz. E, sadece bir konuda işiniz böyle hiç yolunda gitmemiş, hep ters gitmiş. Onu da böyle zamanda yaşadım, yaşanması gerekiyordu diye değerlendirebilirsiniz. Ve Zarar vermeye çalışan e, bir insanı da dediğim gibi dışarı atıyorsunuz. İnanın e, zehir saçan bir kişi. Yani her türlü size zararı verebilecek kapasitede bir kişi. E, en doğru kararı tabii ki siz vermişsiniz bu kişiyi uzağınızda tutarak. E, iyi olan, güzel olan her şey e, size gelsin. Nasibiniz, kısmetiniz hep iyi olsun, güzel olsun inşallah bundan sonra. Ama dediğim gibi bir niyetiniz, dileğiniz varsa da ağır ağır oluyor ama sonunda e, ufuğa çıkıyorsunuz, aydınlığa çıkıyorsunuz. O yüzden e, kendinizi çok fazla hırpalamayın, çok fazla üzmeyin, sağlığınızı bozmayın. E, stres çünkü e, sağlığımızı etkiliyor ki biliyorsunuz. E, ben size e, çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. E, güzel yarınlar diliyorum sizin için. Hoşça kalın. Merhaba Burç T V takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi de diğer fincanı seçen takipçiler için bu fincanı yorumlamak istiyorum. Bakalım bu fincanınızda neler çıkmış, sizi neler bekliyor hep birlikte görelim. Evet, size de şöyle göstereyim içini. Evet, böyle bir zirveden bir aşağı iniş olmuş. Yani sanki tam başarı elde ettiğiniz zaman yanlış bir hareketle, yani yapmak istemediğiniz bir şeyle sanki aşağı inmişsiniz. Ama tekrar kendinizi doğrultacaksınız. Bir yerde e, yanlış yaptığınızı, hata yaptığınızı düşünüyorsunuz. İşinizle ilgili bir kayıp yaşamışsınız. Yani tam istediğiniz bir konuma gelecekken ya da gelmişken tekrardan e, aşağıki seviyeye inmişsiniz. Ama dediğim gibi bu sizinle ilgili bir şey ve kendinizi çabuk toparlayacaksınız. Bu ara kendinizi çok işe verememişsiniz. Böyle çok fazla bir konuda çok yoğunlaşmışsınız. O yüzden de böyle bir kayıp yaşamışsınız. Bir şeyi çok fazla düşünüyorsunuz. İçinizde böyle söküp atamadığınız sanki bir sıkıntınız, bir sorununuz var. Bu bir kişi hayatınızdan çıkmış. Yani bir evin içi, haneniz var ve aileden biri çıkıp gitmiş. Buna biraz sorun yapmışsınız, sıkıntı yapmışsınız. Yani bu geçici bir ayrılık olabilir, ayrılmak olabilir ya da işte evinizde çocuğunuz ya da işte dediğim gibi sevdiğiniz bir insan çıkıp gitmiş olabilir bir yere. Bu sizi biraz etkilemiş. O yüzden de böyle kendinizi çok fazla işinize gücünüze verememişsiniz ama hayırlı, güzel bir haber alacaksınız yakında. Bir işlerinizi yoluna sokacaksınız, halledeceksiniz birçok şeyi. Özellikle de böyle beklemede olan bir işiniz olacak. Yani istediğiniz bir şey ama böyle sanki bir beklemede siz böyle bir şey e, sinyal vererek onu kendinize doğru çekeceksiniz. Şu an e, aslında çok böyle e, Yani fazla büyük bir sıkıntınız yok. Sadece dediğim gibi bu ayrılıkla ilgili, yani bu evden birinin ayrılmasıyla ilgili yaşadığınız bir can sıkıntısı var. Bunu biraz kafanıza takıyorsunuz, sorun etmişsiniz. O yüzden de dediğim gibi böyle bir kafanız hareketli, böyle çok yoğun düşüncelerle çıkmış. Bir insan size karşı çok mahcup, böyle eğilmiş, büzülmüş. Hani size yaklaşmak istiyor, belki sizinle konuşmak istiyor ama nasıl yapacağını ya da nereden başlayacağını bilmiyor gibi. Ee, bu insanla ama bir konuşmanız olacak. Ee, böyle ağzından lafları sanki böyle söke söke alacaksınız. Yani konuşmakta bile zorluk yaşayacak, çekingen, böyle duygularını bastırmış bir insan, bir kişi. Ee, ama size de konuşmak çok iyi gelecek. Ee, nerede sorun yaşıyorsunuz ya da kimle sorun, ne sıkıntı yaşıyorsanız konuşarak bunları çözüp halledebileceksiniz, halledebilirsiniz. Konuşmak size gerçekten iyi gelecek bu anlamda. E, hayalleriniz var. Böyle kendiniz aslında çok e, böyle hayallerinizi kurarak, planlar yaparak, hayatınızı böyle e, bir çizgiler çekerek, yani e, plan program yapıp böyle notlar alarak e, düş ilerliyorsunuz hayata. E, yolunuza böyle devam ediyorsunuz. E, aslında çok üreten bir insansınız. Sadece şu zamanlarda, yani yakın bir zamanda biraz inişli çıkışlı bir dönem geçirmişsiniz. Bir zaman zarfı geçirmişsiniz. O yüzden de bazı şeyleri böyle yoluna koyamamışsınız. Bir boşluk da yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü gönlünüzün bir tarafı dolu, bir tarafı boş çıkmış. Yani bir e, hayatta sanki bir dengesizlik var. Ee, hani teraziye eşit ağırlık koyarız, e, dengede durur ama e, bir ağırlığı kaldırdığımız zaman aşağıya düşer. Sizin de onun gibi, yani hayatınızla ilgili bir denge sorunu var. Ee, yaşamış olduğunuz bir olayla ilgili ya da bir kayıp da olabilir, dediğim gibi bu ayrılık da olabilir. Bununla ilgili bir e, sıkıntı, bir sorun var. E, yani o yüzden iniş çıkışlar yaşıyorsunuz. O yüzden bazı şeyleri böyle e, beklemeye almışsınız. Hani e, zamanla bırakmış gibisiniz. Ama e, dediğim gibi yine söylemek istiyorum. Size konuşmak, e, fikirlerinizi ya da düşüncelerinizi, sorunlarınızı, sıkıntılarınızı her neyse e, konuşarak anlatmanız e, ya da e, çözümlemeye çalışmanız daha iyi gelecek. E, bundan emin olabilirsiniz. E, dediğim gibi ondan sonra zaten e, güzel bir aydınlığın e, içine geçeceksiniz, gireceksiniz. E, burada bakın iki kişi çıkmış. Aslında iki kişi bir bütün, yani e, kendisini o iki insan birbirlerini tamamlıyor.
Ee, ama bu insan hep kendine böyle başka bir yön çizmeye çalışmış. Sanki birilerinin böyle aklıyla, birilerinin e, fikirleriyle hareket etmiş. Sizi bu anlamda üzmüş, kırmış. E, aslında e, bedenen, ruhen e, birbirinizi tamamlayan e, iki kişisiniz. O, o şekilde çıkmış çünkü falınızda. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Tabağınızda da yoğun duygular var. O kadar çok konuşmalar var, düşünceler var. Ee, sadece sıkılan siz değilsiniz. Onu belirtmek istiyorum. Şöyle e, bırakayım fincan tabağımızı. Evet, e, sadece dediğim gibi düşünen siz değilsiniz. E, karşınızdaki insan da aslında çok fazla düşünüyor, çok fazla detaylara giriyor, çok fazla e, yaşanılan şeylerde takılı kalıyor. E, Ama sadece kendi fikirleriyle değil, böyle sağdan soldan çevresindeki insanların söylemleriyle bazen etki altında kalabiliyor. O yüzden de size karşı tavırları değişebiliyor. Sizin de canınızı sıkan açıkçası en büyük faktör bu. En üzüldüğünüz, en sıkıldığınız konu bu. Ama burada bir çift ayak var. Bir şeye adım atmak istiyorsanız, bir yenilik yaşamak istiyorsanız, bu bir iş olabilir, yeni bir yaşam olabilir, yenilik, işte hayatla ilgili ne istiyorsanız, yenilikle ilgili bir adımınız var. Hakikaten hayırla sonuçlanacak, aydınlığın içine geçeceğiniz bir iş yapacaksınız siz. Sizin de çevrenizde birçok insan kulaktan dolma şey duyarak böyle sizin biraz üzerinizde gelmiş, sanki herkes sizin üzerinizde oynamış gibi. Ama e, siz en e, iyisini şu şekilde yapıyorsunuz. E, dışarıdan gelen e, seslere, tepkilere hep e, kulaklarınızı kapatıyorsunuz. Yani e, kendi doğrularınız doğrultusunda ilerliyorsunuz. E, ve insanların da e, hayatlarına hiçbir şekilde müdahale etmeyerek e, ve e, karışmayarak e, hep kontrolünüzü e, sağlayabiliyorsunuz. Diğer insanların da bu şekilde e, davranmalarını istiyorsunuz açıkçası. E, çok olgun bir insansınız. Bazen yaşayacağınız birçok şeyin e, ilerisini görebiliyorsunuz. E, ne yaşayacağınızı, e, neler olacağını e, kestirebiliyorsunuz. Gerçekten olgun bir kişiliğiniz var. Yine siz e, bu mantığınızla, bu olgun e, karakterinizle e, aşılmaya, aşılması zor gibi görünen e, belki de ya da öyle hissedilen birçok şeyi aslında kendi içinizde çözeceksiniz. Ve dediğim gibi güzel bir aydınlığa geçiş yapacaksınız. Çünkü uzunca bir zamandır bir takım sorunlarla, bir takım çelişkilerle, böyle bir insanla sürekli uğraşmaktan böyle yorgun, bezgin çıkmışsınız. Çok eşeliyor bu karşınızdaki insan, dediğim gibi.
E, geçmişi, yaşanılanları, olayları böyle sürekli sanki elinde bir kazma, böyle bir kürek bir şey var. Hani öyle derler ya, hani hep eşeliyor yani. O yüzden de e, hiç e, ilerisini göremiyor, hiç güzel olan e, yarınları göremiyor. E, bu insanın e, gözünü açmasına yardımcı olursanız hakikaten e, şu an e, içinde bulunduğu durumdan e, çıkmasına vesile olacaksınız. E, yardımınıza ihtiyacı var aslında. Evet, kızgınsınız, e, böyle e, sinirleniyorsunuz ama e, bu insanın hakikaten sizin yardımınıza ihtiyacı var. E, elinizin tersiyle itmezseniz, böyle kol kanat gererseniz hakikaten bazı şeylerin iyileştiğini, bazı şeylerin böyle olumlu yönde ilerlediğini göreceksiniz. İnşallah iyi olan, güzel olan birçok şey, hayalinizdeki olan her şey nasip, kısmet sizinle birlikte olsun. Bakın burada yedi rakamı var. Şans, nasip, kısmet. Hakikaten sizinle birlikte bir şans geliyor. Sizin ayağınıza gelecek olan bir şans, nasip olacak bu. Siz gerçekten dediğim gibi bunu hak etmişsiniz. Uzunca bir zamandır da bir sessizliğe, sakinliğe ihtiyacınız olmuş. Ve siz bundan sonra dediğim gibi şanstan yana yüzünüz gülecek inşallah. İstediğiniz gibi bir hayat sizin olsun. Hoşça kalın.